Aylık yaklaşık şu an yeni bir mağaza olmamıza rağmen on beş ila yirmi bin arası kahve satışı yapmaktayız. Her geçen gün bu sayının daha da artacağına inanıyorum. Çünkü gelen misafirlerimiz tekrar kahvemizi içmeye geliyorlar. Bu da bizim esin kaynağımız oluyor. Merhabalar, Barış Paçaz ben. bin dokuz yüz doksan bir Adana doğumluyum. Aslen Diyarbakır Silvanlıyım. sekiz yıldır Diyarbakır'da ikamet etmekteyim. Çocukluğum Adana, İstanbul arasında geçti. Şu an Diyarbakır'dayım, kendi memleketimdeyim. Ee, bu işe nereden başladık? Bu işe e, dünyanın en büyük kahve zincirlerinden biri olan Starbucks'ta başladım. Orada yedi yıl mağaza müdürlüğü yaptım. Şimdi kendi mekanımı kurdum. Kendi mekanımı çalıştırıyorum. Starbucks'ta edindiğim deneyimler, tecrübelerden dolayı artık benim de kendi mekanımı açmam gerektiğini, bu işi yapabileceğimi, bu işte tecrübe sahibi olduğumun kanaatine vardım. Daha sonrasında kendi mekanımı açtım. Kendi mekanımı nerede açtım? Diyarbakır'ın Tarihi Sur ilçesinde açtım. Diyarbakır evine modern kahve dizaynını getirdik. Bu mekanı açarken en çok zorlandığımız şey tabii ki sadece biz değil, sekiz ili hatta Türkiye'nin tamamını etkileyen deprem süreciydi. Tam her şeyi hazırladık, bütün çalışmalarımızı yaptık. Arka planda olması gereken işlerin hepsini yaptık, anlaşmalarımızı imzaladık. Bir sabah uyandığımız zaman bambaşka bir sabaha uyandık. O süreci de atlattık. Bizi en çok yoran, en çok kıran, umutsuzluğa kapılmamıza sebep olan o dönemdi. Allah'a şükürler olsun, o dönemi de atlattık. Şimdi mekanımızı açtık. Mekanımızda güzel güzel kahvelerimizi hazırlıyoruz. Güzel misafirlerimizi ağırlıyoruz. İnsanlara güzel bir deneyim yaşatıyoruz. Ee, gelen misafirlerimiz e, bize umut kaynağı oldular. İlk açtığımız günden beri sağ olsunlar bizleri yalnız bırakmadılar. Özellikle iyi geri bildirimleri bizim daha çok motive olmamızı, işimize daha çok sahip çıkmamıza sebep oldu. Bunun karşılığında gördük ki yapmış olduğumuz emeğimizin boşa gitmediğini, emeğimizin karşılığını zamanla alacağımızı gördük. Bu da bizi çok çok mutlu ediyor ve bunun bu şekilde devam edeceğini de umuyoruz. Mekanımız, kahve dükkanımız üç katlıdır. Yaklaşık iki yüz seksen beş metrekaredir. Orta kat, giriş kat ve terasımız mevcuttur. En çok kullanılan alan terasımızdır. Terasımızın manzarası güzeldir. Tam karşıda Amida Höyük ve Hazreti Süleyman Camii görünüyor. Gelen misafirlerimizin büyük bir kısmı terası seçmektedir. Dediğim gibi mağazamız gerçekten konsept bir mağazadır. Tarihi Diyarbakır evine modern kahve mimarisini getirdik. Modern kahve mağazasını açtık. Gelen misafirlerimiz çok memnun. Yaptığımız işi gerçekten çok beğeniyorlar. Böyle Diyarbakır ev. Hatta gelenlerin çoğu diyor ki keşke böyle bir evimiz olsa. Biz de bunu fark ettik. Böyle konsept bir mağaza yapalım dedik. Ee, dediğim gibi Çok çok güzel geri dönüşler de alıyoruz. İnşallah daha güzel dokunuşlar yaparak mağazamızı misafirlerimize her geldiklerinde farklı deneyim yaşamalarına sebep olacağız. Biz burada geleneksel ve espresso bazlı kahvelerin tamamını satıyoruz. Yaklaşık yüz elli çeşit kahve yapabiliyoruz. Espresso bazlı kahvelerin e, sosları, şurupları değiştiği zaman her birinin farklı ismi oluyor. Bu sebepten dolayı kahvede bir sınır yoktur. Dilediğiniz aromayı, sosu karıştırıp yeni ürün çıkartabilirsiniz. Beğendiğiniz meyveler, beğendiğiniz e, soslar ne olursa e, kahve ile karıştırabilirsiniz. Biz genellikle burada e, fındık ağırlıklı, fındık karışımlı kahveleri e, misafirlerimize sunuyoruz. Onun haricinde tabii ki filtre kahve, americano, e, kahve sevenlerin vazgeçemeyecekleridir. Son dönemlerde Türkiye'de de kahve kültürü çok çok hızlı yayılmakta. Özellikle Diyarbakır bölgesinde de bu, bu şekilde. Artık insanlar sabah kahve içmeden uyanamıyorum diyorlar. <laughs> Bu da güzel bir şey tabii ki. Bizi de çok mutlu ediyor. Sonuç itibariyle yaptığımız işin genişlemesi, insanlara dokunabilmek, insanların gününü güzelleştirmek, ilham kaynağı olmak bizim için gerçekten çok mutluluk vericidir. Çünkü kahve büyük bir dünyadır. Kahve çok büyük bir ticarettir. Kahve insan, insan kahve. Çünkü gerçekten insanlar kahveye alıştığı zaman kahvesiz yapmıyorlar. Böyle kendilerini kötü hissediyorlar kahve olmayınca. Kahvenin peşine düşüyorlar. İyi kahvenin peşinden artık gidiyorlar. Bunu ülkemizde de görmek gerçekten çok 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 sevindirici bir şey. Daha öncesinde biz ilk kahve işine girdiğimiz zaman sekiz dokuz yıl önce insanlar genellikle sütlü, hafif kahveleri tercih ederlerdi. Şimdi tam tersi. Artık insanlar kahvelerin bölgelerini, kahvelerin e, işlenme yöntemlerini bize soruyorlar. Kahvelerin aromatik özelliklerini, farklı demleme yöntemlerinden bahsediyorlar. Farklı demleme yöntemlerinin, kahvenin hangi özelliklerini ön plana çıkardıklarını soruyorlar. Bunlar bizi çok memnun ediyor. Aynı zamanda bizim kendimizi daha fazla geliştirmemize sebep oluyor. Bu yüzden kahveyi seviyorum. Kahve işini çok seviyorum. Barın içinde çalışmak gerçekten bana mutluluk veriyor. İyi kahve çıkardığım zaman kendimi çok başarılı buluyorum. Bu sebepten bu işteyiz. Biz yüzde yüz Arabica kahveleri kullanmaktayız. Genel anlamda yoğun kavrulmuş kahveleri tercih ediyoruz. Çünkü misafirlerimizin büyük bir kısmının tercihi bu yöndedir. O, bu sebepten dolayı daha gövdesi yoğun, kavrumu yoğun kahveler kullanmaktayız. Arabica dışında kesinlikle kahve kullanmamaktayız. Çünkü Arabica'nın lezzeti daha e, belirgindir. Aylık yaklaşık şu an yeni bir mağaza olmamıza rağmen on beş ila yirmi bin arası kahve satışı yapmaktayız. Her geçen gün bu sayının daha da artacağına inanıyorum. Çünkü gelen misafirlerimiz tekrar kahvemizi içmeye geliyorlar. Bu da bizim esin kaynağımız oluyor.
Biraz da kahve demlemenin ayrıntılarından, iyi bir kahve nasıl demlenir ondan bahsedeyim. Biz kahve demlemenin dört altın kuralını anlatayım ben size. Kahve demlemenin dört altın kuralı şudur: su, öğütme, oran ve tazelik. Bu dördünü yakaladığınız zaman inanın kahveden mükemmel bir şekilde faydalanacaksınız. En iyi kahveyi siz kendi evinizde de yapacaksınız. İlla, illa ki bir mekana, bir yere gitmenize gerek kalmayacak. Bu dört altın kuralı uyguladığınız zaman kahvenizi dilediğiniz gibi içeceksiniz. Kahvenin lezzetini, aromasını en üst planda tutacaksınız. Dediğim gibi öncelikle ekipmanınızı iyi, iyi tanıyacaksınız. Hangi ekipmanla kahve e, hazırlayacaksınız, ona göre öğütme yapacaksınız. Suyunuz taze olacak. Genellikle hazır su kullanmanızı tavsiye ederiz. Kireçli su kullandığınız zaman kahvenin içerisindeki nüanslar kaybolacaktır. Ve en önemlilerinden biri de kahvenin taze olmasıdır. Kahveniz taze ise mükemmel bir kahve deneyimi için önünüzde hiçbir engel yok. Bu sebepten dolayı bu dört altın kurala uyduğunuz zaman mükemmel kahveleri siz de çıkartacaksınız. Dünyanın en iyi kahveleri Arabica kahveleri olarak bilinir. Arabica kahvelerin genel özellikleri yüksek irtifada yetişmesidir. Yüksek irtifada yetişen kahveler daha çok strese girer. Daha çok strese girdiği için olgunlaşması zaman alır. Olgunlaşması zaman alan kahvelerin de daha kompleksli bir tada, aromaya sahip olurlar. Bu sebepten dolayı dünya genelinde kabul edilen en iyi kahveler Arabica çekirdekli, özellikle yüksek irtifada yetişenlerdir. Bizler de ara ara mekanımıza, kahve dükkanımıza bu kahvelerden alıyoruz, misafirlerimize satmıyoruz, deneyim, ya, deneyim olsun diye demliyoruz, beraber tadım yapıyoruz. Misafirlerimizi bekleriz, kendi Instagram sayfamızdan da paylaşıyoruz, workshoplar yapmayı düşünüyoruz. İlerleyen zamanlarda kahve mekanımızı şubeleş, yani Türkiye genelinde şubeleşmeyi düşünüyorum. Şu an ilk adımımızı attık. Burada dört ayaklı minarede küçük bir büfe olarak ikinci mekanımızı açıyoruz. Orada da burada içebileceğiniz tüm kahveleri ve diğer içeceklerin tamamını içebilirsiniz. Buradan bu işi yapmak isteyen ya da genç arkadaşlara tavsiyem ne olur diye sorarsanız gerçekten samimi olarak söylüyorum. Sevdiğiniz işi yapın, iş yapmayın. Sevdiğiniz işi yapın. Emin olun ki kazanacaksınız. Emin olun ki güzel dönüşler alacaksınız. Emin olun ki yaşamınızda mutlu olacaksınız. Ee, bu arada sadece mağazamızda pasta, kahve satmıyoruz. Mükemmel pastalar da satıyoruz. Biz Türkiye'nin en iyi firması olan Rella Cake ile çalışıyoruz. Rella Cake ülkedeki bütün e, iyi Kahvecilere, pastanelere ürün satışı yapmaktadır. Gerçekten gelip kahvelerimizi yanında pastalarımızı da deneyimlediğiniz zaman ne demek istediğimizi çok iyi anlayacaksınız. Kahve konusunda da iddialıyız. Ben tadımını yaptığım ve beğendiğim pastaları satışa sunuyorum. Onun haricinde beğenmediğim pastaları kesinlikle misafirlerimize satmıyoruz. Önce biz beğeniyoruz, önce biz deneyimliyoruz, önce biz tadıyoruz. Ondan sonra misafirlerimizin hizmetine sunuyoruz. Teşekkür ederim. Hepinizi de beklerim. Gerçekten iyi bir kahve deneyimini yaşamak istiyorsanız mutlaka Verona Cafe'ye Suriçi'ne gelin. Bekliyorum.